Tulinin mutfağından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Tulinin mutfağında tavuklarımızı kestik, parçaladık. Böyle satışa sunacağız arkadaşlar. Ee, tavuklarımızı şöyle sizlere yakından göstereyim. Bakın bu taşlığı nasıl yağlı yağlı. İçinden çıkan yağı şöyle göstereyim arkadaşlar. Tavuklarımız gerçekten harikalar. Sadece bir butusu yarım kiloya yakın var. İçinden çıkan yağı da görüyorsunuz. Yağlı yağlı üç üç buçuk kiloya yakın tavuklarımız gerçekten harika. Hepsinin içi böyle yağlı arkadaşlar. Hepsinin içinde yağ var. Tavuklarımız gerçekten muhteşem. Organik tavuklar. Eğer sipariş vermek istiyorsanız sadece Antalya içi sipariş alıyorum arkadaşlar. Mutlaka Antalya içinde olanlar bu tavuklardan sipariş vermek istiyorsa e, mesaj bölümünden ulaşsınlar. Tavuklarımızı böyle isterseniz bütün bir şekilde de yollayabilirim. İsterseniz böyle parçalanmış bir şekilde, nasıl isterseniz o şekil gelip teslim alıyorsunuz. Sadece Antalya içi arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Tavuklarımız kuru yolum ve helal kesimdir. İsterseniz içlerine böyle ciğerlerini, taşlıklarını, içteki malzemelerini hepsini koyar. O şekilde gönderim yapıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle helal kesim ve kuru yolumdur. Ona göre gönlünüz rahat bir şekilde sipariş verebilirsiniz. Antalya içinde olanlar Antalya Ev Yemekleri Güneydoğu Instagram adresimden mesaj bölümünden ulaşabilirler. Orada iletişim numaram da var arkadaşlar. Şimdilik biz bunları poşetleyelim. Tekrardan müşterilere teslim edelim. Siparişlerinizi sizler de hemen oluşturun derim.